Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafamıza göre takılacağımız muhabbet tadında bir video ile karşınızdayım bugün. Bu içerik tamamıyla keyfi olarak çekildi. Çünkü neden? Bu printer'ı kendi paramla aldım. Yani bir gram sponsorlu içerikte değildir. Bunu öncesinde belirtmek istiyorum. O sebeple free, kafamıza göre takılacağız anlayacağınız. Şimdi benim zaten yaptığım işi çoğunuz biliyorsunuz. Yeri geliyor kasalar modluyorum, bilgisayarda işte çıktılar almam gerekiyor, folyo yapışkanlı kağıtlara baskılar almam gerekiyor. Benim kullandığım Epson'ın L sekiz yüz elli model yazıcısı vardı. Ama o A dört boyutunda çıktılar alabiliyordu ve bu bana yetmiyordu. E zaten son yaptığım kasada kasanın ön tarafına e, bir baskı aldım. Onu mecbur dışarıda matbaacılara yaptırıyorum. Ama e, benim ihtiyacım olan A üç Plus boyutunda baskılar alabilecek ve yüksek kalitede baskılar alabilecek bir yazıcıydı. Ve sonunda onu da Epson'da buldum gerçekten de ki Epson'dan bir türlü vazgeçemiyorum. Eskiden Canon'cuydum, bakın onu bir defa söyleyeyim. Pixma serilerinden M G doksan beş elli mi seksen beş doksan diye bir yazıcım vardı. Ama tabii ki o zamanlar böyle tanklı yazıcılar çıkmamıştı. E, Canon da şimdi çıkarttı ama seçenek maalesef ki çok az. Epson bu noktada harbiden başı çekiyor arkadaşlar. Ya bir baktım Epson sitesine girdim. L seksen bir seksen adında bir yazıcı çıkmış ki bunu da Türkiye sitesinde bulmam öyle kolay olmadı. Menüden arıyorsun, bulamıyorsun. Yabancı siteleri bir gördüm, adamlar bu yazıcıyı bayağı bir övmüş. Baktım ki Türkiye'de var, gittim vallahi paraya kıydım. Hepsi buradan yaklaşık on dört bin beş yüz mü on dört bin sekiz yüz T L gibi bir fiyatı satın aldım. Dokunmatik ekran eklemişler. Alt kısmında özellikle A dört kağıtlarınızı veya fotoğraf kağıtlarınızı yerleştirebileceğiniz bir tepsi var bu modelde. Önceki L sekiz yüz ellilerde tepsi olmuyordu. Kağıdı her seferinde arkadan yerleştirmek zorunda kalıyordum. Yani her fotokopi alacağım zaman veya bir çıktı alacağım zaman kağıt koymak zorundaydım. Ama bu modelde kendi dahili tepsisi var. Yani zırt pırt kağıt eklemeye de ihtiyaç duymuyorum. Şimdi bu yazıcıya bir yakından bakalım arkadaşlar ki EcoTank L seksen bir seksene baktığımız zaman adından da anlayacağınız üzere EcoTank diye geçiyor. Tamamıyla doldurulabilir mürekkep haznesine sahip. Eski inkjet yazıcılarda böyle e, mürekkep tanklı modeller bulunmuyordu. Sonradan çıkmaya başladı. Bizler o zamanlar böyle bitmeyen kartuşlar satın alıp bir e, monte ederdik. Ama mürekkep sızdırma sorunuyla karşı karşıya kalıyorsun. Kapağı açık bırakmak zorunda kalıyorsun. İşte nasıl diyeyim, başlıklar kafaları tıkanıyor. Ucuz olsun diye farklı mürekkepler kullanıyorsun. Ölme eşeğim ölme. Ama Epson bu sektörde resmen bu tanklı modellerle bitirdi arkadaşlar. Şimdi yazıcıya baktığımız zaman oldukça büyük boyutlu. Yaklaşık elli beş santimlik genişliği var ki bu sebeple ben monitörlerimi kaydırdım. Bildiğiniz sol tarafa açtım, oraya yerleştireceğim bu printer'ı. Ee, büyük boyutlu olmasının sebebi çok işlevli arkadaşlar. Yani sadece böyle baskı almak değil, üstünde e, tarayıcısı bulunuyor yüksek çözünürlüklü. Hem fotokopi hem fotoğraf tarama özelliklerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Hem de alt kısmında dediğim gibi e, kendi hazneleri bulunuyor kağıt yerleştirebileceğiniz. Bir de arka kısmında rulo kağıtları ekleyebileceğiniz bölümler var. Ayrıca çift taraflı baskı da yaptığından ötürü mecburen bu tür yazıcıların biraz daha büyük olması gerekiyor. Kağıdı Kendi içinde çeviriyor çünkü arkadaşlar. Şimdi ilk olarak böyle bir yazıcı aldığınız zaman kurulum yapmanız lazım. Bu kurulum oldukça detaylı, yaklaşık bir saatinizi falan alabiliyor. Ama merak etmeyin, oldukça basit. Telefon üzerinden bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz ve telefonla senkronize bir şekilde adım adım kurulumu yapmanız mümkün kılınmış arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel özelliklerden bir tanesiydi. Ben bile öyle yaptım. Telefonu yazıcının yanına koydum. Bu adımları yaparken zaten kurulumu tek başınıza gerçekleştirebilirsiniz. Yani on yaşında çocuk bile olsan bunu yaparsın arkadaşım. Şimdi ilk olarak mürekkep haznesine geleceğim. Hani kurulumdan böyle sırayla bir devam edeyim. Yanımda ben yedek mürekkepler de aldım bunları alırken. Eski L sekiz yüz elli mürekkeplerine kıyasla fiyat neredeyse iki katı daha pahalı. Epson'ın Claria serisi premium seviyede, üst seviyede kaliteli mürekkepleridir bunlar. Tabii ki e, kutu içerisinde e, normal jelatine sarılmış mürekkepler çıkıyor. Böyle kutulu mürekkepler değil. Bunlar yedek olduğu için burada görüyorsunuz. Toplamda altı farklı mürekkep çıkıyor arkadaşlar. Bunların iki tanesi siyah, bir tanesi gri, diğerleri ise üç ana renkten oluşuyor. Yani mavi, kırmızı, sarı diyelim biz bunlara. Kurulumda dikkat etmeniz gereken, e, bakın iki tane siyahın e, birbirinden farkları var. Birisi pigment black olarak geçiyor, diğeri ise photo black olarak geçiyor. Yani birisi pigment boyadır, pigment mürekkep, diğeri ise normal fotoğraf mürekkebi. Ama merak etmeyin, dolum kısmında bunların isimleri ayrı ayrı zaten kapağın altında yazıyor arkadaşlar. Bu yetmiş millik dolum mürekkeplerini oldukça kolay dolduruyorsunuz bu sefer. Orada bildiğiniz plastik pabuçlar var. O pabuçları kaldırıyorsunuz ve mürekkep şişesini ters çevirip olduğu gibi o yuvaya oturttuğunuzda otomatik bir şekilde doluyor. Şunu merak edeceksiniz. Abi işte yetmiş millik mürekkep tamamıyla bunu fullüyor mu? Aslında ilk kurulum yaptığınız zaman fulllemiyor. En tepedeki çizgiye kadar dolduruyorsunuz. Fakat yazıcının kurulumuna devam ettiğiniz zaman yazıcı nozzle kafasına o mürekkebi ilk baş çekiyor. Yaklaşık nasıl diyeyim yirmi mil kadar e, mürekkep çekiyor. Bu sayede geri kalan mürekkebi de sonradan ekleme yaparak o tankı fullüyorsunuz. Yani tankın kapasitesi yaklaşık elli beş altmış mil civarında. Mil dediysem mililitre yani arkadaşlar. Neyse, dolum yaptıktan sonra orada zaten hazneyi de görebiliyorsunuz. Hazne yarı şeffaf olduğundan dolayı mürekkep seviyelerini de gözlemlemeniz mümkün. Bu da oldukça güzel. Ne kadarlık bir baskı alabiliyor gibi detayları sizlere anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi yazıcının özelliklerinden başladığım zaman kablosuz bağlantısı var. Arka çıkışında zaten direkt güç girişini hızlı bir şekilde içinden çıkan kabloyla bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Ama kablosuz özelliği dışında U S B ile de zaten doğal olarak bilgisayara veya farklı bir cihaza bağlamanız mümkün. Bir de Ethernet çıkışı eklemişler. Eğer böyle Cloud, Mloud, bulut üzerinden yazma gibi özellikleri kullanıyorsanız dilerseniz Wi-Fi'yi kullanırsınız, yani kablosuz bağlantıyı. Dilerseniz de üstündeki Ethernet sayesinde bir ağ, bir modeme bağlar, tamamıyla tüm şirkete yayabilirsiniz. Bu tür özellikler mevcut. Resim tarama kısmını da aynı şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Üst tarafında çift kapaklı bir yapı bulunuyor arkadaşlar. Kalın kitap mitap gibi şeyler koyarsınız diye kapağı tamamıyla esnek yapmışlar. A dört boyutundaki kağıtlardan biraz daha büyük bir tarama alanına sahip. bin iki yüz çarpı dört bin sekiz yüz D P I'lik bir tarama hassasiyetine sahip arkadaşlar ki rakibi olan Canon'a baktığınız zaman Bu tür dolum tanklı modellerde altı yüz çarpı bin iki yüz, yani oldukça düşük. Bu sebeple ben zaten Epson tercih ettim. Ayrıca işte P N G, JPEG, e, neydi, e, P D F gibi formatlarda taramalar yapabiliyor. Bunu kablosuz bir şekilde bilgisayarınıza veya telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Bu tür özelliklerin hepsi de sizlere sunulmuş. Şimdi yavaş yavaş baskı kısmına geliyorum. Ee, en merak ettiğiniz noktası o olacak elbette ama yavaş yavaş ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin diyorum ya, muhabbet tadında bir video olacak bu. İlk olarak kurulum yaptığınız zaman yazıcıya mürekkepleri dolduruyorsunuz ya, baskı kafası zaten bu mürekkepleri öncesinde emiyor. Mürekkep emmesini gerçekleştirirken nozzle'ların eşitlenmesi adına belli başlı mürekkebi de atması gerekiyor yazıcının. E bunun için atık mürekkep haznesini göstermem lazım. Önceki L sekiz yüz ellide atık mürekkep haznesi tamamıyla içindeydi. Doğru düzgün çıkartamıyordunuz ve ben bunu modlayıp bildiğin yazıcıyı delmiştim e, havya ile. Oradan dışarıya borusunu çıkartıp ayrı bir tüpe mürekkebi atıyordum. Çünkü atık mürekkep haznesi e, ne kadar içeride kalırsa veya dolduktan sonra uzun süre bekletirseniz özellikle yazıcı ısındığı zamanlarda o mürekkep yazıcının içine doluşuyor ve bu sefer ne oluyor? Tamamıyla yazıcınız da kirlenmiş oluyor. Baskılarda da kötü çıktılar almaya sebebiyet verebiliyor. Ama Epson bu modelde atık mürekkep haznesini tamamıyla sökülebilir yapmış. Mürekkebi emip içinde tutuyor. Ama tabii ki de bu dolduğu zaman sizlere bir uyarı veriyor. O hazneyi de değiştirmeniz lazım. Neyse, bu tür dolum tanklı yazıcılar aldığınız zaman sadece bunlar yeterli olmuyor. Tamamıyla kafa hizalama yapmanız lazım ki düzgün, net ve doğru baskılar alabilirsiniz. Videonun başında dedim ya, kurulum yaklaşık bir saat sürüyor. İşte o kafa hizalama işlemleri maalesef ki bu modelde biraz uzun ama gayet normal. Arka planda zaten görürsünüz yaklaşık yedi sekiz farklı kademede sizlere kafa hizalaması testi yaptırıyor cihaz. Aralık doldurma, aralık boşluğu hangisinde daha güzel, işte nasıl diyeyim, çizgileri ne kadar düzgün atabiliyor diye kademe kademe hepsini ayarlamışlar ve siz bunları bastıktan sonra kağıda bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki hangisi daha net, hangisi daha düzgün basılmış. Bunların seçimini yaptıktan sonra yazıcının nozzle kafası kendini öyle bir ayarlayıp düzlüyor ki bildiğiniz pürüzsüz baskılar almanızı sağlıyor. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra kağıtları nasıl yerleştireceksiniz? Şimdi bu yazıcıda toplamda iki ön, bir arka, hatta bir tane de arkanın alt kısmı var. dört farklı yerden kağıt beslemesi yapmanız mümkün. Bir de C D'ye eklersek aslında beş farklı yükleme yapabiliyorsunuz. Şimdi alt kısımda bir tane tepsi var. Bunu manuelde açabilirsiniz veya kablosuz bağladığınızda bu kapak bile otomatik bir şekilde açılabiliyor. Burada sürgülü iki tane hazne bulunuyor. En alttaki hazne A dört kağıtları yerleştirebileceğiniz haznedir ki buraya yüz tane standart A dört fotokopi kağıdı koyabiliyorsunuz. Ama ben ekledim, yaklaşık yüz yirmi dört tane falan sığdı. Yanında mandalları falan var. Dilediğiniz gibi kağıdı düzleyebiliyorsunuz. Tekrar yuvasına soktuğunuz zaman yazıcı sizlere uyarı veriyor. Diyor ki Buraya eklediğin kağıt tamam A dört, bunu hissettim ben, anladım. Ama fotoğraf kağıdımı ekledin, hangi tür kağıt ekledin bana bunu söyle. Sağ taraftaki hareketli dokunmatik ekranda bunu parmaklarınızla rahatlıkla seçebiliyorsunuz. İşte A dört, işte ultra premium glossy parlak kağıt koydum, yok işte standart kağıt koydum gibi tüm seçiminizi yapmanız kolay. Bunu sorması çok güzel olmuş çünkü neden? Hangi tepside ne model kağıtlar olduğunu kendisi hafızasında tutuyor ve baskı aldığınız zaman diyelim işte ben normal işte fotokopi basacağım. Alttaki düz kağıttan çekiyor. Ama işte renkli fotoğraf basacağım. Arkaya koyduğun kağıttan oluyor. on çarpı on beş ise bunun için ikinci bir hazne var. Alttaki büyük haznenin hemen üstünde fotoğraf kağıtlarınızı ekleyebileceğiniz on üç çarpı on sekiz boyutuna kadar farklı ölçülerdeki kağıtları koyabileceğiniz hazne daha mevcut. Buradaki hazne tabii ki de çok kağıt almıyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane fotoğraf kağıdı ekleyebiliyorsunuz. Yani on çarpı on beş eklersin, işte on üç çarpı on sekiz bir üst boyutunu da galiba oraya alıyordu ama tam net emin değilim. Ama genelde kullandığımız şu tür on çarpı on beşler oluyor veya bunun bir büyüğü on üç çarpı on sekiz. Onları o hazneye koymanız ve rahat bir şekilde baskı almanız mümkün. Ama tabii ki de bu makinede çift taraflı baskı olduğu için alt tarafa koyacağınız kağıtları muhakkak ters eklemelisiniz. Çünkü içindeki silindirden kağıdı çevirip baskı kafasına doğru kendisi düzleyip çıktıyı alıyor. Yani bu muhakkak aklınızda olsun arkadaşlar. Bir de araya ekleme yapayım. Telefondan bile zaten kablosuz baskı yapabiliyorsunuz. Ama tabii ki de e, mesela baskıyı yaptığınız zaman kağıdın çıktı tepsisi nerede diyebilirsiniz. Otomatik açılıyor arkadaşlar. Tamamıyla motorlu bir yapıda üç kademede açılabiliyor. Kapatırken bile ekranda bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Output tray diye geçiyor. Yani çıkış tepsisi. Bu tepsi otomatik bir şekilde kapanıyor ve dediğim gibi otomatik bir şekilde de açılıyor. Ön taraftaki e, tepsileri gördünüz. Bir de yazıcının arka kısmında şu resmi buradan bir kaldırayım. Şu bildiğiniz, ayrıca göstereceğim, şu an gizliyorum. E, tabii ki de A üç Plus boyutundaki kağıtları ekleyebileceğiniz büyük bir arka tepsi var. Bakın bu tepsi bildiğiniz kapalıp açılabiliyor. Dilersen küçük kağıtları da ekleyebilirsin ama maksimum kapasite A üç Plus'tır. Şimdi aradaki farkları göstereceğim size. Aslında bu böyle açık kalsın. Bakın bu elimdeki baskı kalitesini görebiliyorsunuzdur. Efsane çıktı gerçekten. Bu A üçtür. A üç Plus bundan daha büyük. Bak bu ikisi A üç. Yan yana koyayım. Bu arada bu sağımdaki premium bir fotoğraf kağıdı. Ee, sol tarafımdaki ise plastik fotoğraf kağıdı. Normal kağıt değildir. Yırtılmıyor, su geçirmiyor, sudan etkilenmiyor. Yani bunun üstüne su bile döksem bana mısın demiyor. Bu ikisi A üç boyutu. Bak şimdi A üç Plus'ı göstereceğim. Bu A üç Plus. Renklerin canlılığını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Dik tutup farkı göstereceğim şimdi.
İkisini yan yana koyuyorum. A üç Plus A üçten daha da büyük. Peki abi A dört ile arasındaki farkı göster. Bekle. Bak bu da A dört arkadaşlar. Aradaki boyut farkını umarım düzgün bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani A üç Plus en büyük boyuttur. A üçten de büyüktür. Bazıları onu karıştırabilir. A üç ve A üç Plus'ları eşit zannederler ama öyle bir dünya yok. Hem uzunluk tarafından yaklaşık üç dört santim uzun hem de genişlikten üç santimlik fark var A üçlerden arkadaşlar. Boyutlar bu şekilde. Sadece bu arka tepsiyle de yetinmemiş. Dedim ya videonun başında rulo baskıya da izin veriyor. Sağ ve sol taraflarındaki mandallar yardımıyla bu arka silindir kısmını yerinden tamamıyla sökebiliyorsunuz. Bunu kullanmak için burada mavi bir arka kağıt beslemeyi kullanabileceğiniz aparat var. Bunu da söküp baskı tablasına monte etmeniz lazım. Sizin için gerekli şeyleri, talimatları zaten vermişler. Bu sayede printer'ın arka kısmından rulo kağıtları da yerleştirip baskı alabiliyorsunuz. Yani on on beş metrelik özel rulo kağıtlara, fotoğraf kağıtlarına baskı yapmanız mümkün. Neyse, kağıt beslemesi bu şekilde ama yetti mi? Yetmedi tabii ki de. Bir de C D baskı özelliği var. Yani C D veya D V D'lerinizin üzerine şu şekilde baskılar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun içinse özellikle A dört kağıt besleme tepsisinin oraya C D baskısı alabileceğiniz bir aparat eklemişler. Bunu oradan sağa doğru çekerek çıkartabiliyorsunuz. Bu aparatı kağıdın çıktı aldığı tepsinin üstünden yavaşça sürüyorsunuz. Tabii ki de önce baskı alınabilir C D veya D V D'nizi ekledikten sonra. Ondan sonra ekrandan gerekli baskıyı seçiyorsunuz. O C D tepsisini, C D baskı tepsisini tamamıyla kendisi dengeleyip düzeltiyor ve hızlı bir şekilde baskı alıyor. Yani şu C D'nin üstündeki resimde tüm detayları görebiliyorsunuz ya. Gerçekten efsane olmuş arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi hepsini kullanıp test ettim sizler için. Ama gel gelelim baskı kalitesine ve teknolojisine arkadaşlar. İlk olarak printerlarda, özellikle bu tür modellerde nasıl diyeyim, inkjet yazıcılar var, e, mürekkep püskürtmeli dediğimiz modeller bunlar oluyor aslında. Yani inkjet yazıcılardır. İşte nokta atışlı, nokta vuruşlu yazıcılar var, lazer yazıcılar var. Fakat bu tür yüksek çözünürlüklü fotoğraf baskısı almak istiyorsanız muhakkak inkjet yazıcı kullanmalısınız. Yani mürekkep püskürtmeli yazıcı. En yüksek çözünürlüğü ve en iyi kaliteyi mürekkep püskürtmeli modeller verir. Yani baskıcıya gittiğinizde böyle üç beş metrelik makineler var ya, onların hepsi mürekkep püskürtmelidir. Epson'ın bu modelde kullandığı başlık değişken mürekkep püskürtme teknolojisine barındırıyor. Ama burada dikkat edeceğiniz nokta püskürttüğü mürekkebin damlacık boyutu. Bunu da sizlere detaylıca tarif etmek istiyorum, aradaki farkları görün diye. Mesela Epson L seksen bir seksende bir nokta dokuz pikolitrelik bir damlacık boyutuna sahiptir nozülleri. Ama bu pikolitre ne? Yazıcının baskı kafasındaki nozulların püskürttüğü damlacık boyutunu belirliyor bu pikolitre arkadaşlar. Şimdi normal E, gramaj boyutlarına baktığınız zaman mililitre arka planda göstermiş olduğum görselde gördüğünüz gibi dev gibi bir alan kaplıyor. Mililitrenin bir küçüğü mikrolitre oluyor arkadaşlar. Mikrolitrenin bir küçüğü, yani üçüncü halkaya baktığınız zaman nanolitre. Onun da bir küçüğü pikolitre oluyor ki bunun daha iki üç küçük boyutları var fakat onları gözle göremiyorsunuz ve daha öyle bir teknoloji yazıcılarda gelişmedi. En küçük e, damlacık boyutu pikolitre ile ölçülüyor. Bunu da en basitten şöyle bahsedebilirim. En ince uçlu bir kalem bile alıp kağıda bir nokta bassanız dahi pikolitreye kıyasla yaklaşık otuz kırk katı daha kalındır. Yani pikolitre aklınızın hayalinizin alamayacağı kadar küçük bir damlacık boyutuna sahip. Bu damlacık boyutunun küçük olması daima artıdır arkadaşlar. Dediğim gibi bu cihazda mesela bir nokta dokuz P L'dir. Daha profesyonel cihazlarda bu damlacık boyutu bir nokta bir, bir nokta iki, bir buçuk pikolitre olarak değişir arkadaşlar. Bunun sağladığı artı ise şu: hem daha yüksek pikselde görüntüyü işleyebiliyor hem de piksel başına daha ince damlacıklarla daha fazla renk katmanı atarak daha doğru renkler sağlıyor. Yani aslında bunu da şöyle belirtebiliriz. Hani monitörlerde deriz ki bazen işte piksel yoğunluğu, işte kareler görünüyor, şu görünüyor, bu görünüyor. İşte o karelere görünmesin diye piksel yoğunluğu arttırılmış oluyor. Ki Epson L seksen bir seksende ise bin dört yüz kırk çarpı beş bin yedi yüz altmış D P I hassasiyetinde baskılar alabiliyorsunuz. Ama bundan daha profesyonel cihaz mesela Epson'da neydi? P yedi bin serisi. Ama P yedi bin serisi zaten çok pahalı. Ondaki damlacık teknolojisi bir buçuk P L, yani biraz daha ince. Ama o cihaz benim kullanımıma uygun değil. Neden? Bu tür eco tanklı özelliği bulunmuyor. Onun kendi kartuşları var. Ona yaklaşık daha fazla kartuş takıyorsunuz. Renk çeşidi biraz daha fazla ama her bir kartuşu bin lira yani. Arada tabii ki de görüntü ve kalite farkları olabiliyor ama özellikle parlak kağıtta bunu ayırt etmeniz çok zordur. Kalitesine de gelecek olursak bakın, bu yazıyı alırken bir kişi demiş ki baskı aldım, piksel piksel görünüyor, bulanık görünüyor. Ya kardeşim, düzgün bir kağıda baskı aldığın zaman bu cihazla alacağın kalite budur. Özellikle fotoğraf basacaksan düz kağıda basmazsın. Ya özel fotoğraf mat kağıtları veya parlak kağıtları bulunur. Onlara baskı alman lazım. Yani şunda piksel var mı ya? Yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf bastığın zaman emin ol ben böyle bir kalite benim önceki L sekiz yüz ellide görmedim. Renklerin canlılığı falan, bildiğiniz kırmızıları, siyahları, grileri o kadar iyi ayırt edebilip basabiliyor ki aklınız hayaliniz durur. Hatta damlacık teknolojisini daha iyi anlamak adına bakın şurada plastik kağıda bir baskı aldım. Bu kağıtta çok ince simler ve pullar var. Altın rengi falan, e, mavi, farklı karmaşık tonlar bulunuyor. Hepsini görebileceğiniz bir resimdir bu arkadaşlar ve o minicik detayları, simleri öyle bir bastı ki ve bu detayları öyle bir sundu ki gerçekten inanılmaz. Ama burada da kağıda önem vermelisiniz arkadaşlar. Yani bu tür yazıcılar niyetleniyorsunuz, alıyorsunuz. Tamam, böyle pahalı olmasına gerek yok. Epson'ın L sekiz yüz elli, L bilmem ne modellerini de alabilirsiniz. üç bin dört bin liralık cihazlarını.
E, fakat orada kullandığınız kağıda önem vermezseniz çıktılarınız kaliteli olmaz. Bak ben burada gitmişim, yani şu kağıdın tanesi yaklaşık bana kaç paraya geldi? kırk T L civarında ama bu kağıt değil. Bu bildiğiniz bak yırtılmıyor. Plastik kağıt, bildiğiniz P V C kağıt, su geçirmez. Bunu suya atsam bile üstteki mürekkep kesinlikle akmıyor. E, öbür tarafa geliyorsun. Burada bildiğin A dört premium paper'lar bulunuyor. Yani üst seviye glossy, parlak dediğimiz kalın, ağırlığının olan, yani metrekarede iki yüz kırk gramlık kağıttır bunlar veya üç yüz gramlıkları bulunuyor. Arka kısmı ayrı bir materyale, ön kısmı ayrı bir materyale sahip oluyor. Kağıdın üst kaplamasının hangi çözünürlükte baskıları destekleyeceği önem arz ediyor ki ben Cescessor diye bir markadan kağıtlarımı alıyorum. dokuz bin altı yüz D P I çözünürlükteki baskıları yapabiliyorsunuz bu kağıtlara. Bu sayede zaten aldığınız çıktılar kaliteli oluyor. Yani bak şuradaki şu rengi görebiliyor musun ya? Şu renk detayına bak, renk detayına. Siyahları, koyuları, mavilerin detayları, bildiğin parlament mavisi görüntüler falan var. Efsane. Boncukları sayıyorsun ya kadının üstündeki. Siyah kalitesine gel. Canım Atatürk'üm. Vay be. Ah atam. Çıkıp keşke gelsen diyorum da yapacak bir şey yok. Ama biz atamızın izinde yürümeye devam ediyoruz. Bunu da belirteyim, bazı kişilere kapak olsun. Bak abi bak. Siyahların detayını görüyor musun? Efsane bir detay ve bir gram piksel görüntüsü yok. Kağıt tamamıyla önem arz ediyor arkadaşlar. Bunu bilin lütfen. Şimdi ise şuna değineceğim tabii ki arkadaşlar. Mürekkep kullanımı ne seviyede abi diyeceksiniz. Bakın mürekkep haznesi neydi? altı farklı renk alıyordu ve yaklaşık altmış mililitrelik hazneye sahipti. altı farklı dolum tankı bulunuyor. Renkleri de tekrarlayalım. Yellow, magenta, cyan, işte neydi? Gri, Photo Black ve Pigment Black. Bu genelde fotoğraf bastığı zaman normal Pigment Black'i kullanmıyor. Photo Black, yani fotoğraf siyahı mürekkebi kullanıyor. Yani fotoğraf basacağınız zaman bu beş mürekkeple baskılar yaptığınız zaman Epson sitesinde yazılan rakam şu: iki bin beş yüz baskı. Ama millet zannediyor ki A üç Plus'a da bassam iki bin beş yüz tane fotoğraf baskısı alırım. Öyle değil. Epson yaptığı bu test on çarpı on beş, yani şu fotoğraf kağıdı için söylemiş olduğu baskıdır. Yani damlacık boyutları bununla öbüründe bir olur mu? Olmaz arkadaşlar. Yani kalkıp da iki bin beş yüz adet en büyük kağıda baskı alırım tek bir dolumla, e, maliyet düşürürüm, öyle düşünmeyin. Buradaki maliyeti sizler için hesapladım. Bakın eğer normal küçük on çarpı on beş fotoğraf baskıları alacaksanız bu cihaz gerçekten iki bin beş yüze kadar alıyor ki ben Epson L sekiz yüz elliyi de zamanında test ettim. Ee, ben sadece askerlik fotoğrafı için arkadaşlarıma da dağıttığımdan dolayı hediye yapıp hepsine göndermiştim.
on bine yakın çıktı almıştım on çarpı on beş. Bayağı bir mürekkepleri gidiyor arkadaşlar. Burada maliyeti hesapladığım zaman on çarpı on beş fotoğraf maliyeti yaklaşık kaliteli bir kağıt kullanırsanız, kaliteli parlak fotoğraf kağıdı kullanırsanız bir T L'ye geliyor. Bilemedin bir buçuk T L. A dört kağıt kullandığınız zaman A dört kağıtlarda fotoğraf baskılarının maliyeti iki buçuk ile dört T L civarında. Ki dışarıda bir fotoğrafçıya gidip A dört kağıda baskı bile yaptırsanız şöyle parlak bir kağıda sizden yirmi otuz lira istiyorlar. Arada neredeyse on kat yirmi katlık fiyat farkı var. En baba en büyük boyut şu A üç Plus'a baskı aldığımdaysa ben tabii çok pahalı bir kağıt kullandım burada. Yaklaşık elli adedi dört yüz T L civarındaydı. Buradaysa baskı maliyeti fiyatlandırmaya göre, yani kağıt kalitesine göre dört buçuk T L ile sekiz T L'ye geliyor maksimum abi. Yani maliyeti düşünebiliyor musunuz? sekiz T L diyeceksiniz ki ya bir kağıt için çok değil mi? Ben diyorum ya en kaliteli kağıda baskı aldım. Şu A üç Plus boyutunda fotoğrafçıdan ben <laughs> düğün resimlerimi çıkarttığımda sadece şunun için çerçevesi dahil dört yüz T L verdiğimi hatırlıyorum yıllar önce. Ama ben şu an bu A üç Plus boyutundaki baskıyı ve daha kaliteli bir baskıyı sekiz T L'ye mal ettim. on beş yirmi T L'ye, bilemedin elli T L'ye en baba en kaliteli çerçeveyi bile alsam fotoğrafçıdan daha ucuza geliyor. Yani maliyetler bu şekilde. Ama tabii ki de e, nasıl diyeyim, ilk baş mürekkep bitti. Mürekkep yenilediğin zaman oğlum gelme, benim çocuk bir yandan kapıyı şey yapıyor. Toplamda altı farklı renk mürekkebi kullandığınız zaman iki bin üç yüz T L mi ne bunun seti? Fakat burada ise şunu söylemem lazım. Ben bunca baskı aldım ki çöpe attığım veya kullandığım, öbür eve götürdüğüm baskılar da var. Mürekkep haznemde en hızlı azalan renk gri oldu. Bunun da sebebini sizlere söyleyeyim. Epson önceki L sekiz yüz ellilerde gri renk mürekkep kullanmazdı. Hatta eski Inkjet yazıcılarında da gri renk yoktu. Yeni L seksen bir seksene gri rengi eklemiş. Bunun sebebi peki ne diyeceksiniz? Özellikle e, diyelim düz e, nasıl diyeyim fotokopi çekeceksiniz. Fotokopi çektiğiniz zaman pigment siyahla griyi kullanıyor. Bu sayede mürekkepten de tasarruf edebiliyor. Daha keskin bildiğiniz baskılar alabiliyorsunuz. Ama fotoğraf kısmına da geldiğiniz zaman siyahla daha açık tonları daha iyi karma bir halde basıp daha düzgün bir çözünürlükle sunmak adına bildiğiniz Photoblack'le griyi harman ediyor. Özellikle sizlere şöyle göstereceğim. Çünkü mavinin de bazı tonlarında, çoğu rengin tonlarında gri mürekkep oldukça fazla kullanır. Mesela gri'nin olmadığı yerlerde siyahla bildiğiniz gri oluşturuluyor. Damlacık ayarı yapılıyor. Makine kendisi yapıyor bunu ve sizlere gri rengini oluşturuyor. Ama o gri'nin içinde mavi var, bilmem ne var. Çünkü mavi gri dediğimiz farklı renk boyalar mevcut. Bak mesela ben burada God of War'ı basmışım. Burada e, siz görselde gri tonunu görebiliyorsunuz. Ama burada tabii ki de e, siyah da mevcut, mavi de mevcut. Epson bu yazıcıda siyahın yoğun gerekmediği ve boş yere bir harcama yapacağına gri rengi yazıcıya ekliyor ve bu sayede daha doğru renkler almanıza da yarıyor. Ama tabii ki de gri renk daha yoğun kullanıldığından dolayı gri renk çok hızlı bir şekilde tükeniyor. Yani eğer böyle bir yazıcı alacaksanız veya bu yazıcıyı alacaksanız, ki ben videonun altına dileyenler için link de veririm, hiç sorun değil. Gri renk mürekkepten muhakkak yedek bir iki şişe bulundurun derim ben size diyorum ve başka söze de gerek duymuyorum. Tamamıyla yazıcıyı sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Kullandığı teknolojiye değindim. Benim ne amaçla kullanacağımı zaten söyledim. Sadece kişisel olarak düşünmeyin. Eğer bir iş amaçlı kullanıyorsanız, tasarımcıysanız, çıktılar almanız gerekiyorsa gerçekten bu yazıcıyı bir gözden geçirin derim. Hatta benim tanıdığım fotoğrafçı arkadaşlarım bile iki üç tane dükkan bu yazıcıyı almış kullanıyor. Yani adamlar işini gerçekten de biliyor. Çünkü maliyeti oldukça düşük. Sadece kişisel kullanım amaçlı düşünmeyin. Bildiğiniz iş amaçlı da satılan modellerden biridir diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım muhabbet tadında güzel, farklı bir içerik olmuştur. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.